Merhaba arkadaşlar, Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte magnet sepette ip görünümlü buzdolabı süsleri yapacağız. Ben bunları tasarladım. Çok hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gideceğine eminim. Sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de yapıp kendiniz kullanabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Çok kolay, çok pratik. Evde olan eşyalarınızı değerlendirebilirsiniz. Ben bunun için şöyle bir ipim vardı evde. Onu kullandım. Şu şekil iplerim vardı. Bunları kullandım. Evdeki iplerinizi de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Buzdolabı süsünü yapıştırmak için arkasına şöyle bir mıknatısım var. Şöyle bir süsüm var. Mercimek, pirinç var arkadaşlar. Kürdan ve boncuk yardımıyla tamamladım arkadaşlar. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Pembe ipimi alıyorum. Makasım da var. 3 numara tığımla başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Zincirimi çekerek başlıyorum arkadaşlar. 15 tane zincir çekiyoruz. 15 tane zincirimi çektim. Tığımızın başına doluyoruz. 2 tane zincir atlayıp üçüncüye batıyoruz. Yalancı trabzan tekniğiyle devam ediyoruz. 2 kere de geçiriyoruz. Bu şekilde 14 tane dolduruyoruz arkadaşlar. 15 tane trabzanımızı yaptım. 2 zincir çekiyorum. Dibine bir kere de kaydırma tekniğiyle kapattım. İpimizi dolamadan pardon, bir zincir çekiyorum. Dibine aynı yere iki kere de batıyorum. Onun dibine tekrar bir kere de geçiriyorum. Sık iğne tekniğiyle devam ediyorum arkadaşlar. Bu iple biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok.
Bu şekilde devam ediyoruz. İsterseniz tığın başına dolayıp bir kere de geçirip o şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz böyle sık iğne tekniğiyle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Her trabzanın arasına batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Sıramın sonunda aynı yere bir defa daha batıyorum. Yanına bir tane, onun yanına bir tane daha ve aynı yere iki tane batmış oluyorum. Aynı yere batıyorum. Sonra onun yanındakine trabzanların arasına, özür diliyorum arkadaşlar, batıyorum, bir kere de geçiriyorum. Tığıma dolamadan yapıyorum. Sizler isterseniz tığınıza dolayabilirsiniz. Bu şekilde bir kere de geçirerek devam ediyorum arkadaşlar. Yapılması çok kolay, çok pratik. Evdeki iplerinizi değerlendirmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Aynı yere bir tane daha battım. Onun yanına bir tane daha battım. Aynı yere bir tane daha batıp sonra karşıya bu şekilde kaydırma tekniğiyle sonra bir zincir çekiyorum. İkinci sıramıza başlıyorum. Bu şekilde 7, 8 ne kadar isterseniz dolanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle oluyor. Ben bunu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra yapmışım. 8 sıra dolanacağım. İpinizi, tığınızı dolarsanız daha büyük oluyor. Ben bunu ipime dolayarak yaptım. Daha büyük duruyor. Küçük yapmak isterseniz daha küçük oluyor arkadaşlar. Boyutunu siz ayarlayabilirsiniz. Ben 7-8 sıramı dolanıp döneceğim. Evet arkadaşlar, bitirdim. Sıramın sonuna geldim. Başladığım yere ve ipimi dalıyorum. Kaydırma tekniğiyle geçiriyorum arkadaşlar. Makasımızın yardımıyla ipimi kesiyorum.
İpimi, bitirdiğim ipimi her zaman gizliyorum. Temiz çalışırsanız daha güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ipimi gizliyorum. Aralardan geçiriyorum ve temizliyorum. Bitmiştir arkadaşlar. Pamuğumuzu alıyoruz hemen. İçerisine pamukla dolduruyoruz. Ne az ne çok olacak. Bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doldurdum. Şöyle küçük küçük ipler yapacağız. Ben lif ipi kullandım. Siz de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Şu şekil. Ben değişik değişik renkler kullandım. Lif iplerinizden, artan iplerinizden yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde yumak yapar gibi doluyoruz. Küçük ve sıkı yaparsanız daha iyi oluyor. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sıkı yaparsanız iyi oluyor arkadaşlar. Oldukça sıkı olması gerekiyor. Bitirdim. İpimizi keselim. Tığımızın yardımıyla ipin aralarından geçiriyoruz. O kadar sıkı yapmışım ki zor geçirdim biraz. Evet arkadaşlar, tamamladım. Şu şekilde iplerimiz oldu. Şimdi yapıştırmasına geçeceğiz. İplerimizi buraya tabancamızın yardımıyla yapıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tabancamı aldım. Sıktırıyoruz. Şu şekilde iplerimizi yapıştırıyoruz. Ve tekrar Sıktırıyoruz. Yapıştırıyoruz. Ve tekrar silikon tabancamızla yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ben yeşil, pembe ve mavi yapmayı tercih ettim. Şu şekil oldu arkadaşlar. Yapıştırmamız tamam. Şimdi arkaya mıknatısımızı yapıştıralım. Evdeki eskiyen buzdolabı süslerinizin arkalarındaki mıknatısları atmayın. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mıknatısımı da yapıştırdım. Tamamdır. Süsümüzü yapıştırmayı unutmuşuz. Süsümüzü de yapıştıralım arkadaşlar. Süsümüzü de yapıştırdık. İşlemimiz bitti. Tam olarak bitmedi. Yapıştırma işlemimiz bitti. Evet arkadaşlar, kürdanlarımızı iki tane kürdan alıyoruz. Şöyle bir boncuk kullandım. Bu boncuklardan mavi olanlarından kürdanımızı alıyoruz. Şöyle takıyoruz. İki tane şiş yapıyoruz arkadaşlar. Yaptım. Arkalarına şöyle yapıyoruz. Bastırabildiğiniz kadar bastırın. Evet, süsümüz bitti arkadaşlar. Yapıştırmamız, süsümüz bitti. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Mercimek veya pirinç. Ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Dilerseniz onları da göstereyim. Hemen pirinçlerimizi alıyoruz.
Ben daha önce hazırlamıştım. İpimi tığıma dolayarak aynı işlemi uyguladım arkadaşlar. Pamuğumu içine doldurdum. Şimdi sizlerle birlikte yapıştırma işlemini paylaşacağım. Mercimekle pirinç yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Tabancamı tekrar aldım. Tekrar yapıştırma işlemi yapıyoruz. Sıkıyoruz. Pirincimize batırıyoruz. Şu şekilde yapıştı. Tekrar tabancamızı sıkıyoruz. Bu sefer de mercimeğimize batırıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapıştırma işlemim tamam. Bu şekil arkaya mıknatıs yapıştırarak bitiriyorsunuz arkadaşlar. Çuval da pirinç görünümlü. Ben bu şekilde yaptım. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Yapıştırırken dikkat edin. Silikon her yere yapışabiliyor. Şu şekilde arkadaşlar. Pirincim de var. Normal iple yaptım. Artan iplerinizi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sepette boncuk süslemeli boncuklarla da süsleyebilirsiniz. Evde kalan benim şu şekilde boncuklarım vardı. Onlarla süsleme yaptım. Böyle bir süslemeler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle benim buzdolabı süsüm vardı. Süslerini çıkardım. Bu şekilde yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Sepette iplerim ve çuvalda mercimekle pirinç görünümlü buzdolabı süslerim. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı bitmiştir. Çok kolay. Yapıp satıp evinize katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil butonuna basıp aktif hale getirip beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. O güzel beğeni ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.